50 senedir biz buradayız. Biz evimizden memnunduk. Ama hükümet aldıktan sonra ne diyeceksin? Bir şey diyemiyorsun evladım.
Giden komşularınızdan haberiniz var mı? Onlar nerelere yerleştiler?
Vallahi onlar kirada, hepsi verenler çok pişman kızım. Hepsi kiradalar.
60 metrekare dediler. Bu evde 7 hane barınıyor.
Evet.
Hani biz yıkma taraftar değiliz. Yani nereye gidelim, ne kira verebiliriz ne bir şey veririz.
Selamünaleyküm.
Kim hasta, benim beyim yok. Annem öyle, hani biz vermeyiz.
Çocuk
Buradaki yaşayan insanlar, buranın kesimi hepsi fakir insanlar.
Hep gariban.
Hani anneden kalma, babadan kalma evlerde oturuyorlar ki hepsi bir oda, bilemedin iki oda.
Gariban insan.
Belediye tarafından bu evler istimlak ediliyor ve artı diyorlar ki devletin arazisinde oturuyorsunuz kardeşim siz diyorlar. Burayı mecburen elimizden alıyorlar bizim. Yani ister istemez belediye bu arsalarımızı, evlerimizi bizim alıyor.
alıyor.
Mecburi diyor vereceksiniz diyor.
Sonra sana bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü devlet arazisi üzerinde diyor oturuyorsunuz diyor.
Ben Allah'tan başka belediye başkanından da korkmam, kimseden korkmam.
Atıyorum bugün 40 metre 50 metrekare evlerde oturan insanlara tutuyor.
Sen bizle seçiliyorsun. Biz sana oy atarsak sen seçilirsin. Biz atmasak sen o oy seçilmezsin.
Çok cüzi bir rakamlar veriliyor. Atıyorum 30 lira 40 lira gibi paralarla evleri elinden alınıyor.
Günah yani, bu fakirlere çok günah. Herkes yapmış evini yani.
5 kardeş mirasçı olarak 40 milyarı bölüşmüş olsa haklarına 8'er milyar para düşüyor.
Heh, ne verecek hadi bakalım. Heh, hadi bakalım.
Bu insanlar 8 milyar parayla nereye gidebilir? Nerede ev alabilir?
Benim kızım iki oğlum var, bir kızım.
Hiçbir şey yapamazlar. Bugün kiraya çıkmış olsalar ki kira 3-4 milyarı zaten kiraya gidiyor paranın.
Baba attı, alacaklar. Ne olacak?
Yani insanlar sefalet içerisinde bir yaşama sürükleniyor.
Diyorum.
Burada bunlar varken burada bunu tutar mı? Burada bunu tutar mı? Bunu şey var mı? Versin bize.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون.